Şehitkamil Belediye Başkanımız Sayın Avukat Umut Yılmaz aramıza teşrif ettiler.
Her yerde umut, umut var artık yeter. Nasıl özledik gelen bahar değil mi?
yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı ödül törenine hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Çocuklar, yirmi üç Nisan bayramınız kutlu olsun. Bakın, sakın, sakın Mustafa Kemal'in o çizdiği hedeften sapmayın. Mustafa Kemal öyle bir adamdı ki hep derdi, bak sizlere çok güvenirdi Mustafa Kemal Atatürk. Çocuklara çok güvenirdi. Çocuklar derdi bir gün bizi yöneteceklerdi. O yüzden bak yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik Bayramı, Çocuk Bayramı. Dünyanın hiçbir ülkesinde çocuklara hediye edilmiş bir bayram yok. Mustafa Kemal'in kıymetini bilin. Hepinizi çok seviyorum. yirmi üç Nisan bayramınız kutlu olsun çocuklar. Mustafa Kemal'in yolundan ayrılmayacağınıza inanıyorum. Tüm hocalarıma teşekkür ediyorum. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Çok güzel şenlik yaptınız. Elinize, ayağınıza, emeğinize sağlık.